Dıspırı dıspırı. Seç.
Siz bir forvet görmek istiyorsunuz değil mi?
Ben bir istedim ya şu an.
Oyna.
<laughs>
Halil, Halil sen forvet mi oynayacaksın?
Oynayacağım tabii.
La oğlum sen ha.
Hmm, Rijkaard da Halil'e benziyor la.
Var diyor. Herkes.
Abdülkadir Ömür de şeye benziyor sen.
Kim lan? Hangisi?
Talha'ya benziyor. Bedel'e benziyor.
<laughs> Abi bedele benziyor lan.
<laughs> Bıyık yapısı değil mi?
Allah Allah.
He.
Biz başlıyoruz.
Bir forvet, forvet görün.
Hayır ya. Aa biz başladık lan.
O cidden biz başladık lan.
Ne oluyor dayı? Ben çapraz pas atamıyorum.
Dudağında bir şey kalmış.
Lan Ender.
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 Ender. Alo.
F F.
Ender üç bir. Koştum.
Geç içe, geç geç.
Ender sesini mi kapattın?
Vur direkt vur.
Lan yeni geldim dur. Daha şey top attınız. Ne kulaklığı takabildik ne bir şey.
<laughs> Bağırıyoruz ya burada. Ender.
Ya şu gökten topu alın la.
Alın la topu artık.
<laughs> Oğlum ben stoper miyim?
Burak.
Ben mi alayım?
Ben sana ara pası attığımda
Kale ne yapıyor?
Aa.
Kale güzel.
o nasıl bir gol lan? Ben sana ara pası attığımda direkt vur kanka. Öyle bir pozisyonda.
Hop.
<laughs> Tersi yöne koşayım belki çalım olur.
<laughs> Kaleci at.
Bravo. Aa, biri çıktı oyundan.
Bak kanattayım.
Pas at.
Kanattayım.
Ondan sonra da bekliyor sadece.
<laughs> Bekledim sadece durdum bekledim ya.
<chuckles> İyi vurdum ama.
Onunu
Hak et, hak ettim o vuruşu.
Allah. <laughs>
Güzeldi güzeldi.
Şunun enseden bir tutayım.
Yanıyorum.
At at.
Atamadım. La vurun. Bana niye atıyorsunuz?
Salak ne yap?
Bana attı herhalde de sana geldi. Desepere yanıyoruz hadi. Döndük.
Oo.
Adamlar yanıyor. Oy. Oy.
Buraya abi at.
Oy.
Oh.
Oo, adamın ağzına sıçtılar.
<laughs>
Sevdiler diyor, sevdiler.
Allah Allah. La bak bu şerefsize ben çok pis çalım atarım ha.
Tamam.
Sen gel. Bak gördün mü?
Ah.
Allah cezanı at artık yani.
<laughs> Asisti kendime yapmış olsaydım ya orada.
Bak bak kaleciye mevzu yapıyorum bak.
<laughs>
<laughs>
Vur rovaşatayı.
Hop.
Bunu aşağı.
Rövaşata yapamam.
Vur. Helal güzel.
Çok iyi vurdu diyor oğlum spiker.
Taça gitti la. Sıfır.
Hop, uçan kafa saldırısı.
Ah be.
Ah.
Ben içerideyim, dışarıdayım pardon. Sıçtık.
Alamadım o topu.
Hadi lan. Hadi lan vur. Vur vur bana vur.
Adamı yıktım yıktım.
Yeah.
Gel buraya gel gel gel.
Zor. Hop hop tikit hop tak tak hop. Ay hadi bakalım.
Ay maşallah ne güzel oynuyor be.
<laughs> Adamların defansı yok bu arada.
Beyler kayın.
Bir kişi kayabiliyor oğlum. O pazara gitti.
Ah.
Zortlatıyorum.
At zortlatayım ben. La bıraksana.
<laughs> Abi.
Abi hızımı alamadım. <laughs>
Abi bu adam ne bu adam ya?
Ben hızımı alamadım orada vuramadım ya.
Halil bıraksa gol at.
Az skora bak.
Attın golü attım. Çapraz koşabilirsem.
Koç. Ah.
Allahu Ekber.
Yalnız pasları masları görüyorsunuz mu ya?
Oy dedi ki zor. Zor. Oğlum adamların defansı yok lan.
Ya hak yaptım adamlara.
Adamların defansı yok oğlum.
Umrum mu?
Ne olur olsun.
Umrundan çıktım.
Hı.
Bu şarkı
Zor.
Michael Jordan.
bilmeyen de git. Adat Michael.
Umrumdan çıktım yürüdüm.
Adamların şeyi var kanka.
Ne oldu?
Hop attın bana Honos. Bak şuradayım bak. Halil Bey.
<laughs> Etrafında dönüyor ya.
Dur dur.
<laughs> Halil Bey demeyeceğim bundan sonra.
Şey yaptım orada.
Aldım ben topu.
Oy, sıfırı bırı. Kanka topu aldınız bana attınız. Helal.
Aldık bak.
Tabii güzel ya.
Yalan da konuşuyor güzel güzel diye.
<clears throat>
Umrumdan çıktım yürüdüm. Evet bak.
Nereye attın? Ne yap?
Allah.
Orta açmıştım.
<laughs>
Kanka neydi o? Bak ortanın güzelliğini kes. Oy. Oy.
Oy.
İlk defa güzel orta açtım. Pas attı.
Ah ben neymiş?
Helal.
Hayır.
Oy.
Bir daha vur gelişini.
Bir daha.
Oh.
<laughs>
Kaleci direğe tekme attılar.
Adamlar ne seviyordur şimdi var ya. Ender gör beni. Direkt vuracağım.
Gör beni yarim yarim.
Zor.
<laughs> Ha.
Eyvah. <laughs>
Oy. Attım, zortlattım. O neydi?
Kanka adam ta biliyor oynamayı. <laughs> Halil. Halil. Halil.
Ankara güçlüm.
Havadan. Havadan açsana be.
Hop.
Havadan atsana be.
Gel.
Havadan at. Havadan at artık.
La oğlum oradan nasıl atayım?
Bir rovaşata çekeyim ya.
Önder'i görüyor musun lan?
Havadan havadan. Havadan. Havadan.
Ay! Gel buraya gel.
Yaz bunu.
O adama tek attı.
Adama vurdum. <laughs>
Adama tek attı sevinirken.
Adama vurdum arada.
Ama asisti gördün değil mi?
Asist güzeldi oğlum. Sen bu işi bir... Aa bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ah.
Olmadı, olmadı da olsun.
<laughs>
Yakından geldi, olmadı da neyse.
Bak bak yılan yürüyüşü bak.
Hop yılan. Oy.
O adam sinirlendi.
O, o nasıl bir şuttu lan?
Tabii niye tektin lan?
Kanka orta açıyorsun da kim? Aa!
<laughs>
Kanka yerde yatarken engelledim ya bir de golü. Oğlum ben bu...
Zor.
Yok yok sıkıntı yok. Havadan. Havadan.
Adam.
Sal önüme, sal önüme.
Havadan. Hayır.
Aa, açamadı.
Havadan olsa var ya.
Allah pazara gittim Ender.
Kale.
Ah, kalecinin spatula işgal.
<laughs>
Geliyor.
Attım vurdum.
Neydi? Niye kalkmadı? Neye kalk?
Neye kalktı?
Neye kalkıyor? Benim de dişi yok. Oha, oo.
Önder ne yapıyor lan?
<laughs>
İndirdim arkaya. The sıfır.
Adama.
Helal.
Adama tekme attı.
İyi indirdim.
Önder adam uçuyor kaçıyor.
Oğlum ne güzel maçtı lan.
Tamam, forvetleri iyi olunca böyle oluyor oğlum.
Aynen oğlum.
Bence on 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 çıktık bak hepimiz.
on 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 beş kanka. İyi izle. yedi nokta sekiz. Aa on on vermemiş lan.
dokuz nokta yediyim ben bak.
Abi ben ilk maç on ondum ya.
Aa.
dokuz nokta yedi aslanım, bir oku da şunu.
Yalnız Halil sen biraz weaksin ya.
Abi pasa bak Allah aşkına bütün hepsi dolu neredeyse lan. Sadece golüm yok lan.
Ağla.
Neyse.
Bende de hepsi dolu.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.